Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şişli, iki renkli güzel bir örgü modeli hazırladım. Özellikle bebek örgülerinde kullanılabilecek kabartmalı güzel bir model. Modelimizin ilmek sayısı 2 ve katlarından oluşmaktadır. Lastik tipi güzel bir model, esnek ve yumuşak. Bebe yünü kullandım. 3 numarada şiş kullandım. Siz de ipinize uygun şiş numarası seçerek yapabilirsiniz. Şöyle yakından da göstereyim. Evet, şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Modelin kısa bir anlatımı için şişime toplam 20 tane ilmek attım. Şimdi örgümüzün şu anda ters yüzündeyiz. İlk iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir sonraki iki ilmeğimi düz örüyorum. Sonraki iki ilmeğimi ters örüyorum. 2 ilmek düz, 2 ilmek ters. 2 ilmek düz, 2 ilmek ters. Sıramızın sonuna kadar 2 ters, 2 düz şeklinde ilk sıramızı tamamlıyoruz. 2 düz, 2 ters. Son kalan 2 ilmeğimi de düz olarak ördüm ve ilk sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ikinci sırasında ilmeklerimi nasıl görüyorsam o şekilde örüyorum. Ön yüzünden düz ördüğüm ilmeklerimi ters, ters ördüklerimi de düz olarak örüyorum. İlk iki ilmeğim ters, sonraki ilmeğim iki tanesi düz, tekrar iki ilmek ters, iki ilmek düz. Şimdi bu şekilde toplamda 5 sıra olacak şekilde ilmeklerimizi 2 düz 2 ters şeklinde örelim. Şimdi ben 5 sıra şeklinde ördüm. Hemen şöyle göstereyim. Şu düz ördüğümüz örgüden sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4 ve 5 sıra oldu. Şimdi ikinci rengime geçtim. Beyaz ipimi de pembe ipimle kenarda birleştirdim. Şimdi bu sıramızda İki tane önümde ters ilmeğim var. Ters ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Şimdi burada iki ters ilmeğimi düze çeviriyorum. Düz ilmeklerimi örmeden alıyorum. Beyaz ipim arkada ve ben düz ilmeklerimi örmeden sağ şişime alıyorum. Tekrar ipimi ön tarafa aldım. İki ters ilmeğimi, pardon ön tarafa almıyorum, burada kalıyor. Düz olarak örüyorum. İki düz ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. Ters ilmeklerimi düz örüyorum. Düz ilmeklerimi örmeden aldım. Ters ilmeklerimi düz örüyorum. İki düz ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmekleri düz olarak örüyorum. Ve yine son kalan düz ilmeklerimi örmeden sağ şişime aldım ve ikinci model için ilk sıramı tamamladım. Örgümün arka yüzündeyim. Örmediğim ilmeklerimi tekrar örmeden sağ şişime alıyorum. Ön yüzden düz ördüğüm ilmeklerimi şimdi arka yüzden ters olarak örüyoruz. İki tane ters. Örmediğim ilmeğimi tekrar örmeden diğer şişime alıyorum. 2 ilmek ters. Örmediğim ilmeklerimi tekrar örmeden aldım. 2 ilmek ters. Örmediğim ilmeklerimi tekrar aldım. 2 ilmek ters. Örmediğim ilmeklerimi aldım. Son kalan 2 ilmeği de ters olarak ördüm ve sıramızı tamamladık. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzünde bütün ilmeklerimizi, örmediğim ilmekler de dahil tamamını düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz örelim.
Evet, ikinci modelimizin üçüncü sırasında tamamladık. Örgümün arka yüzündeyim. Şimdi modelimizi kaydırarak devam ediyoruz. Bir alt sırada pembeyle ördüğümüzde şöyle göstereyim. Ters örgüyle başladık. 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz şeklinde gitti. Şimdi beyaz ipimize geçtiğimiz zaman tersin üzerine düz, düzün üzerine de ters olarak örüyoruz. Şimdi burası ters olduğu için, alt kısmı ters olduğu için şimdi biz bunu düz ilmeğe çeviriyoruz. 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tersle başlamıştık. Şimdi düzle başlıyoruz. Bir sonraki iki ilmeği ters örüyorum. 2 ilmek düz, 2 ilmek ters. Şimdi 5 sırada bu şekilde 2 ters, 2 düz şeklinde ilk sırada yaptığımız gibi örmeye devam ediyoruz. Tekrar 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters. Evet, şöyle göstereyim. Şimdi modelin yerleri oturdu ve 5 sıra 2 düz, 2 ters olarak örelim. 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters. Şimdi ben 5 sıra olana kadar beyaz ipimle de örüp tekrar sizlerle paylaşacağım. Şimdi beyaz ipimizde de 5 sıra şeklinde ördüm. Onu da şöyle göstereyim hemen. İlk 3 sırayı saymıyoruz. Üzerine tekrar 5 sıra şeklinde ördük. 1, 2, 3, 4 ve 5. 6. ilmeğim de şişimin üzerinde. Modele şöyle baktığımızda bir alt sırada ters olan ilmeklerim düz, düz olan ilmeklerim de ters oldu, yer değiştirdi. Bu şekilde kaydırmalı devam ediyor. Şimdi tekrar pembe ipimi alıyorum. Burada kesmemiştim. Aynı işlemi pembe ipimizle de yapıyoruz. Düz ilmekleri ikinci modele, yani ikinci renge geçerken örmüyoruz. Birinci sırasında düz ilmekleri örmeden alıyoruz.
Ters ilmekleri düz ilmeğe çeviriyoruz. Tekrar düz ilmeklerimizi örmeden aldık. Pardon, düz ilmeklerimizi evet örmeden aldık. Ters ilmeklerimizi düz olarak örüyorum. Düz ilmeklerimi örmeden alıyorum. Ters olan ilmeklerimi düz örüyorum. Düzleri örmeden aldım. Tersleri düz örüyorum. Düzleri örmeden alıyorum. Ters ilmeklerimi düz olarak ördüm ve üçüncü model için ilk sırayı tamamlamış olduk. Arka yüzüne geçiyorum. Ön yüzünden düz ördüğüm ilmekleri bu sırada ters örüyoruz. 2 ilmek ters, örmediğim ilmeklerimi tekrar örmeden alıyorum. İpimi bu sefer kendimden tarafa alıyorum. Örmediğim 2 ilmeği sağ şişime aldım. 2 ilmek ters, 2 ilmek örmeden aldım. 2 ilmek ters, 2 ilmeği örmeden aldım. 2 ilmek ters, 2 ilmek örmeden alıyorum. 2 ilmek ters ve son kalan 2 ilmeğimi örmeden aldım. Evet, ikinci sıramızda tamamladık. Çeviriyorum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim ve ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Örmediğim ilmeklerimi de örüyorum. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimizi düz örelim. Evet, böyle 3 sıra şeklinde ördükten sonra şimdi 5 sıra ters ve düz olarak devam ediyoruz. Şimdi bakalım örgümüze. Bir alt sırada beyaz ipimizle düz olarak örmüşüz. Yani alttan şöyle bakarsak pembe ipimizle ilk iki ilmeği ters örmüşüz. Sonra üzerine 2 ilmek düz gelmiş. Şimdi ters gelecek. 2 ilmek ters.
2 ilmek düz, 2 ilmek ters, 2 ilmek düz. Evet, bu sıramızda 2 ilmek düz, 2 ilmek ters şeklinde tamamlayalım. Evet, 5 sıra olana kadar pembe ipimizle de alt modellerde yaptığımız gibi örelim. Evet, üçüncü modelimizde pembe ipimizde 5 sıra şeklinde ördüm. Bir sonraki modelde de yine beyaz ipimizle devam ediyoruz. Kolay bir model, umarım anlaşılır olmuştur. Bu da ilk başta göstermiştim modelimizin biraz daha ilerlemiş hali. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.